Evet, bugün on bir Ocak iki bin yirmi üç ve koleksiyon güncellemesi videonuzu, videosuyla karşınızdayım. Öncelikle en büyük fark, artık odamın bir köşesi bir türlü de olsa retro oyun, e, odasına benzemeye başladı. Ee, buraya bir raf yaptırdım. Oyunlarımı buraya dizdim. Üstte birkaç biblo var. Walkman var. O duruyor orada. Burada kollarım, Nintendo Wii kollarım. Ee, raflara sığmayan eşyalar da burada. Hani kablolarını ancak işte Guitar Hero gitarı vesaire. Burası da o bir çekmecesi. Evet, cihazlarımız burada sabit duruyor ancak eksiğimiz burada bir Xbox Classic arkadaşlar. Satmak zorunda kaldım. Üzülüyor muyum? Üzülüyorum tabii ki. Çünkü sevdiğim bir cihazdı. Pek tadına varamadan gitti. Ancak dediğim gibi yeni konsollara yelken açtım. Ee, bu bana bir şans herhalde. Yani, e, yeni bir şeyler alacağım. Evet. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz.